Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşleri Dünyam kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim herkese iyilik, sağlık, mutluluk, huzur versin. Ee, kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olarak izlemenizi çok isterim. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmezsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Bana çok destek olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizlerle bu modeli paylaşacağım bugün. Ben çok beğendim. Bu ütüsüz hali, ütüyle kendini gösteren bir model. Şimdi ben bir tane yapmıştım. Bir tane de sizinle yapıp ütülü halinde göstereceğim tabii ki size. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hemen başlayalım. Şu şekilde tığ battımı yapmıştım. Beyaz biraz zor belli olacak ama iki zincir hemen tığ battıma batıyorum. Şu şekilde değil de ipimi geri şöyle normal tığ battısı yapar gibi değil. Şöyle değil yani. Şunu direkt alıp buradan geçiriyorum ilmeğimin içinde. İki zincir tığ battıma batıyorum hemen. İki zincir tığ battıma hemen çıkartıyorum. İki zincir kasarsa üç zincir de yapabilirsiniz. Bu şekilde on yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ay. Pardon. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir. Tersini döndürdüm yazmamın. Şuradan bir, iki, üçüncü tığ battımın içerisinden giriş yaptım. Sık iğne ile buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndürdüm. Yuvamın içerisine küçük bir yuva daha oluşturuyorum. Yuvamın yan tarafına, yani dışına. Bir sık iğne, ilmeğimi aldım. Yukarıya çektim. Evet, ilmeğimi yukarıya çektim. Kalemime geçirdim. İki tane zincir. İlmeğimi kalemime geçirdim. İki zincir. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hemen ilk başta yuvamı başlatmış olduğum tığ battıma giriyorum. İpimi aldım. Sık iğne yaptım buraya bir tane. Bir, iki, iki zincir, hemen yandaki sık iğnemi direkt çıkartıyorum. İki zincir.
Evet, burayı şimdilik böyle bırakalım. Şimdi kalemimi çıkarttım. Renkli ipimi aldım. Böyle yapıyorduk. Normalde bu şekilde yapıyorduk. Bu şekilde yapmıyoruz. Şuradan ilk ilmeğimi alıyorum. İpim bu şekilde. Şöyle. Şu ipimi şöyle ipimin kısa ipi uzun ipin üzerinden bir tur attırıp bir zincir, bir tur daha attırıyorum. Bir zincir daha, sonra bir, iki, üç, dört zincir, aynı yere bir tane pıtırcık yapıyorum. Sonra sık iğne ile hemen yan taraftaki ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört zincir ilmeğimin içerisine. Evet. Hemen yanındakini aldım. bir, iki, üç, dört zincir. üç, dört zincir ilmeğimin içerisine. Hemen araya hiçbir zincir falan çekmeden hemen yandaki ilmeğimi alıyorum.
Evet, hepsini bu şekilde yaptıktan sonra şuradan şuradan itibaren başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğime şu şekilde. Evet, buraya iki zincirle sıkıladıktan sonra yeşil ipimizi kesiyoruz. Hemen hemen şuraya şu küçük yaprağımızı yapacağız. Şuraya hatırlarsanız yapmıştık. beş zincirli küçük bir yuva. İpimi sabitledim yuvama. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, dört zincir yuvama girdim. Küçük bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört zincir yuvama girdim. bir, iki, üç, dört yuvama girdim. Küçük bir pıtırcık. bir, iki, üç, dört, dört zincir, küçük bir pıtırcık. Evet, bu şekilde dört zincir çekerek dört tane pıtırcık yapıyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle arka tarafından şu şekilde sıkıştırıyorum. İpimizi yakalım.
Evet, modelimiz bu şekilde. Ben hemen bir de ütüsünü yapıp size ütülü halini göstermek istiyorum. Ütüleyince gerçekten çok güzel bir model oluyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz. Gerçekten yani ütüyü yaptıktan sonra kendini çok güzel gösteren bir model. Arkalı önlü güzelce ütümüzü yapar, yaparsak bakın bir daha ütü bile istemez yani. Çok güzel. Ödün o pardon. Modelimiz bu şekilde. Umarım güzel anlatım yapabilmişimdir. Sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.